Efendim ben değerlerimle röportaj almaya devam ediyorum. Benim için çok önemli değerlerden biri de Öveç kardeşlerin büyükleri Şenol Öveç, Şenol abicim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi hoş geldin İstanbul'a.
Ahmet Bey. Hoş bulduk. Ben İstanbulluyum <laughs> zaten. Yani.
Bilecik'te oldun abi.
<laughs> Evet, Bilecikli oldum.
Bahçeler, fabrika, imalathane her şey orada.
Evet.
Abi 14. Cami Yapı Ekipmanları Fuarı'ndasın ve yine buraya bu sene ürünlerini pazarlamak için herhangi bir ticari beklenti olmasa da yapmış olduğun ürünleri cami sevdalılarına, cami dernek başkanlarına, işte Diyanet'e ve birçok bürokrasinin de ziyaretleriyle görücüye çıkardın. Fuar nasıl geçiyor ya da nasıl geçti diye sormayacağım ben. İşler nasıl gidiyor abi onu soracağım ve Bilecik'e gelmiştim, fabrikayı çekmiştim. Efendim güzel bir bahçesi vardı ama maalesef o bahçe sezonu daha olmamıştı. Bu sene inşallah denk geleceğiz.
Yeniden yapacağız inşallah. Bekleriz.
İnşallah.
Karpuz sezonuna bekliyoruz Osmaneli.
İnşallah. Karpuzu da ne dedim biliyor musunuz? Alacağız karpuzu, toprağa vuracağız, böleceğiz, öyle elimizle yiyeceğiz. Bıçak yok, kaşık yok.
Osmaneli karpuzu Türkiye'nin en meşhur karpuzu.
Ne diyorsun?
Evet. Karpuz zamanı Temmuz, Ağustos'ta gelin. Karpuzun hasını yiyeceksiniz.
İnşallah. İnşallah. Günümüz şartlarında ülkemizde ve dünyada biliyorsun kriz var. Bu süre içerisinde sektör nasıl gidiyor bunu konuşalım. Neler yaptık yeni imalatlarımızda. Hatta özellikle iş başlamadan ben efendim bana bunu dediler ki Erzurum kıtlatma çayı. Önce yedim. Yani yedim derken lafı yedim.
Şeker, şeker.
Ondan sonra şey getirdiler. Şenol abi tut geliyorum. Hemen gittim aldım geldim. Önce dediğim gibi onu Erzurum kıtlatma şekeri diye yutturdular.
Şekeri.
Ondan sonra bunu dedim Allah Allah mermer olduğundan budan mermer dedim. Efendim halis halis Kastamonu çekme helvasını yiyerek bunun da çiçeklerin etrafına ekranda da göstereceğim. O paket de geldi. Bunun da saksı çiçeklerine ya da işte yollarda
Vazoların, akvaryumların içine konabiliyor. Doğal taş, eskitilmiş. Hiçbir kimyasal şey yok üzerine.
mermer değil mi abi bu? Ha mermer, evet.
Mermer, mermer, mermer taş diyoruz biz de. Biz adımıza, dilimiz alışmış mermere taş diyoruz biz.
Taştı, evet, evet. Ve öncelikle bunu dedim söylemek istedim. Şimdi geleceğiz işe götüreceğim, merak etmeyin.
Bunu internet üzerinden satacağız yakında. Biraz daha başlamadık henüz.
O çok iyi. Nerede abi? Onu başladık mı?
Biraz stok yapmak istiyorum ondan.
Şenol Öveç Kardeşler Mermer'den mi ulaşacaklar?
Tabii oradan ulaşacağız.
Anladım.
Yapacağız.
Yani Öveç Kardeşler sosyal medya sayfasından ulaşılabilip sipariş üzerinden alınabiliyor değil mi?
Tabii tabii internet üzerinden bir fel anlaşacağız. Şu anda biraz elimizde stok yapmaya çalışıyoruz. Yani işte
İnşallah abi. Gelelim normal gerçek asıl işimize.
evet.
Öveç Kardeşler kaç kişi?
Öveç kardeşler 5 kardeş ve onların çocukları var. İşte şu anda dışarıdan çalışanlar da var. Yaklaşık 10 kişi, 15 kişi zamanla o arada değişebiliyor.
Bilecik'te fabrika imalathane.
Evet, fabrika Bilecik'te. Ümraniye, İstanbul Ümraniye'de merkezimiz var. Ama imalatın %99'u Bilecik'te yapılıyor. Organize sanayi bölgesinde. İşte orada imal edip Türkiye'nin her yerine götürüp montajını yapıyoruz işte camiler.
Şenol abi birazcık espriyle gideceğim. Yani bana yaklaş. Ben seni ilk tanıdığımda 6 sene önce Şenol abi biraz daha yaşlıydı. 6 sene sonraki bu gençliği acaba Bilecik'e mi borçluyuz? Nereye?
Vallahi teşekkür ederim Ahmet Bey.
Abi gerçek bu ama yani 6 sene önceki görüntünün resmini koyarım buraya.
Yani <laughs> doğrudur. Hakikaten yaşadığımız, çalıştığımız yer çam ormanının dibinde. Yani hayal ettiğimiz bir şekilde oldu çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun nasip etti.
Allah'ım bütün hayallerini gerçekleştir.
Temiz havada, geniş bir arazide çalışıyoruz. Stres yok. İstanbul gibi trafik derdi yok.
Evet.
Sabah 5 dakikada işe gidiyoruz. Akşam 5 dakikada geliyoruz. Onun dışında çalıştığımız ortam aynı zamanda bahçe, yan tarafımızda bahçemiz yapıyoruz.
Akşam paydostan sonra gidip bahçeye iki çapa yapsam.
Paydostan sonra evet, böyle günlerimiz geçiyor işte.
Abi mermercilikte günümüzün teknolojisini hesapladığınız zaman gelişen neler var?
Şimdi mermer sektörde diğer sektörler gibi makinalaşma hızla gelişti. CNC'ler gelişti. Şu anda zaten el ustası bulmak çok zor.
Evet ya.
Yeni nesilden el ustası yetişen yok. Yani herkes üniversite bitirip, o da özellikle 2 yıllık bitirip kendisini devlet kapısına bir yere atmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla biz yani lise mezunlarının bu işlere el atıp meslek edinmelerini ben çok tavsiye ediyorum. Yani çocuklar
Halk eğitim merkezlerinde de uygulanabilir değil mi?
halk eğitim merkezlerinde de var ama bu bazı illerde var. Özellikle Afyon'da bununla ilgili lise de var.
Ama mermerin merkezi
Evet, mermerin merkezi ama Bilecik de mermerin merkezi. İnşallah Bilecik Valiliği ve Bilecik Belediyesi de bu işlere el atar.
girişimde bulunmuyor musunuz Şenol abi? Yani bakın bu
Ya biz stajyer istiyoruz okullardan ama biraz şey geliyor, zor geliyor, ağır geliyor bizim iş.
ağır geliyor.
Tozu gördü mü kaçıyorlar.
Evet.
Ama işsiz oranı çok diyorlar Türkiye'de. Üniversiteli işsiz çok. Lise mezunu olup da iş arayan hiçbir kimse yok.
Değil mi abi? Evet.
Yani biz şu anda eleman arıyoruz, bulamıyoruz.
Bu ürünleri bana gösterecek misin? Ben bunları ekranda mı göstereceğim abi? Eğer ürünleri göstermek istiyorsan mikrofonu sana vereceğim. Kısa kısa onları göstermeni rica edeceğim.
Tamam, ben şey yapayım.
Evet, ben de kameranın arkasına geçiyorum.
Bu taşlarımız Buna dolomit diyorlar. Beyaz taş. Şunlar da onyx. Esas akide şekerine benzeyen bu. Bunları biz normal mermer parçalarını kırıp sonra bir kazanlarda eskitme yapıyoruz. Bu şekilde insanın elini acıtmayacak hale getiriyoruz. Çiçeklerin dibine böyle konulabiliyor. Peyzaj işlerinde de kullanılır ama onun için henüz erken, biraz daha çok miktarda üretmek lazım. Bu çeşmemiz bir müşterimiz vefat eden bir kızı için yaptırdı bunun bir benzerini. Allah rahmet eylesin. Biz ona yaparken iki tane yapmıştık. Bunun bir tanesini benzerini kurduk İstanbul'da bir müşterimize. Şu gül modeli. Böyle bizim tasarım bize kendimize ait. Sonra işte minber getirdik. Bu minberi de fuara özel yaptık. Aynı zamanda alçak olduğu için küçük mescit tarzı yerlere de kullanılabilir. Fuara özel yaptık bunu. Burada gördüğünüz normal mihrap. Onu fuara yetiştiremedik yani şeyini ama mevcutu var onun. Bu kürsü de normal standart bir kürsü. Her camiye kullanılabilir. Burada gördüğünüz çeşme, bu da genellikle mezarlıklara falan yapılan çeşmelerden. Bunların mermeri tamamen CNC'de yapılmış oymaları ve biraz da el işçiliği katılmış tabii.
Efendim belki buradaki anlatımı çok kısa gördük ama başlangıçta da söylemiştim. Fabrikaya gittim. Oranın güzelliklerini, görselini çekmiştik. İnşallah yine gideceğim.
Şöyle söyleyeyim.
Ama karpuz zamanına denk getireceğim.
Fabrikamız Bilecik ili Osmaneli ilçesinde 7 dönüm bir arazi üzerinde 700 metrekare kapalı alan. Bunun dışındaki alanın yaklaşık 1000-1500 metrekaresi açık alan olmak üzere kullanıyoruz. Diğer kalanlarda bahçe yapıyoruz.
Evet, ben de gidip karpuz yiyeceğim. Şimdi şöyle yapacağız. Şenol abime çok teşekkür edeceğim. Ama Öveç kardeşlerin diğer kahramanlarını çağıracağım yanıma.
Evet.
Evet, kimleri çağıracağız abi?
Sedat Öveç var kardeşim.
Evet.
Gel buraya Sedat. Evet kardeşim Sedat Öveç. Şeyi çağır oğlum amcana. Murat Öveç var. Biz üçümüz Bilecik'teyiz.
Şimdi Şenol abimle beraber yakaladığımda benim dünya kimseyi görmüyor biliyorsun ama bu sene dedim ki özellikle gözüm üstünde dedim ki yakalayacağım. Yani bu sefer birlikte.
2 gündür de arıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
2 gündür arıyorsunuz.
Nasıl gidiyor işler? Sizi bir önce tanıyalım.
Ben Sedat Öveç, şirket ortağıyız aynı zamanda. Çalışıyoruz, kendimiz çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Şirket yetkilisi abimiz
Nasıl?
Prensip.
İyidir canım yani iyi olmasa 30 senedir beraber çalışamayız yani.
Ne diyorsunuz? Öyle maşallah ya, ne güzel ya, ne güzel.
Yani hep birlikte, hep beraber 30 senedir yürütüyoruz bu işi.
İşler iyi inşallah.
İşlerimiz de iyi. Kimimiz içeride imalatta çalışıyoruz, kimimiz dışarıda montaja gidiyoruz. Bu iş peşine gidiyor.
Cenazeleri takip ediyor.
<laughs>
Özellikle Allah razı olsun cenaze.
Gezi işleri bana ait.
Evet, cenaze haberi olduğu zaman Şenol abiyi bulamazsın. Keşke bizler de bunu yapabilsek. Çünkü yarın bizler de öleceğiz ve o insanlar bizlerin...
Bu da tabii kalabalık olmanın faydaları, avantajları.
Tamam.
Yani birimiz bir yere gitse diğer kişiler onu aratmıyoruz tabii aynı zamanda. Birimizin boşluğunu birimiz dolduruyoruz tabii bu arada.
Allah razı olsun. Evet, geçeceğiz Murat'a. Murat yaklaş, yaklaş, yaklaş. Gel, gel, gel. Kardeşim nereye gidiyorsun? Yani en küçükleri mi?
Ortalardayım.
Ortalardasın.
Evet, iş yerinde
Yoruyorlar mı seni?
Çalışanların en küçüğü daha var. Aynı zamanda iki ortağımız onlar da. Onlar İstanbul'dalar. Bugün bir iş için gelemediler.
Ya gerçekten şimdi 5 kardeş, doğru mu?
Normalde onlar da buradalar.
5 kardeş. 5 kardeşin birlik içerisinde senelerce kalkması ve sizleri tanıdığım için söylüyorum. Hep gülmesi, mutlu olması çok güzel. Allah'ım daim etsin.
30 yılı devirdik çok şükür.
Amin. Allah nazarlardan saklasın.
31 yıl oluyor.
Allah nazarlardan saklasın.
Allah razı olsun.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Ya da kimse duymuyor. Bizim 58 ekranlarında sadece yayındayız.
Herkese iyi fuarlar diyorum.
Şenol abinin böyle yani ola ki hani ya bunu yapmasın artık diyeceğim bir şey varsa duymadım biz de diyorsun.
Yok şu anda.
Ben desene 30 yıldan beri aramıza kimse giremedi ki sen mi gireceksin Ahmet Güngör? Efendim bizim turlarımız devam edecek. Ben Öveç kardeşlere, Şenol abime, kardeşlerine çok çok teşekkür ediyorum. Yüreklerine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dedim ya, ben bu fuara bir televizyoncu olarak gelmiyorum. Aileden biri olarak geliyorum. Bundan önceki röportajlarda da gördünüz. Sevgili Yücel Kalfa ile kolay kolay kimse şey yapamaz ama ben gittiğim zaman istediğim şekilde ve bugün de tesadüf Yücel'in babasıyla denk geldim ilk defa. Çok muhterem bir insanmış. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ediyorum tekrardan.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Bir dakika bak, biz dedik ya devam ediyoruz derken
Karpuzdan sonra da ayva var. Ayva sezonuna da yetişir.
yani ayva, bakın hani ayva yedin sen Ahmet misali değil ha, gerçekten Bilecik'e giderken arabayla sağ olsun Şenol abim beni almıştı Bilecik'e, fabrikaya götürüyordu, imalathaneye. Sevgili seyirciler, yolda bir ayvacı gördük. Orayı kaçırmıştık galiba. İkinci bir ayvacı dedi ki hele bir ayva ver. Abi bir ayva aldım, ısırıyorum sanki bardakla su içiyorum. Bu kadar güzel bir ayvaydı. Şimdi o yüzden ayvayı söyledi. Hani normal ayvayı yedin.
Ayva Pamukova'ya ait.
Ayvayı yedin sen misali değil de <laughs> ayva yemek için ve karpuz zamanı bekleniyorum.
Karpuz zamanı mutlaka bekliyoruz. Bir karpuzun tadına bakın yani.
İnşallah. Evet, ben o zamanı bekliyorum. Siz bizi izlemeye devam edin.